Hemen diyor masaya oturdu konuştular diyor. Çırağan Sarayı'nda diyor. Kayıyordu.
Sesli söyle ama.
Ben söylemem.
İyi de şimdi ağız hareketleri okunuyor. <laughs> Yani ne demek istiyor yani? Şey mi, Kemal Kılıçdaroğlu mu küfür ediyor?
Açık açık söylüyor. Mahkemeye verdiler ya işte.
Kime açık açık söylüyor?
Cumhurbaşkanı olsun, hükümette de olsun hepsine soğuyor.
Küfür ediyor yani.
Aa,
Sen de mi şimdi küfür ediyorsun yani?
ben küfür ederim.
<laughs> Yani şimdi emeklilik hakkını diyen sabah dediğin gibi 2,5 tane hakkın var. Senin şimdi oradaki çıraklık hakkını yiyorlar yani.
Ya işte hak, hak yerine hak.
Şimdi onun üstüne diyen hesabı en az bir 2 sene kesin bindirildi.
Ben bir bakayım.
Yeni kanunlara göre
Evet, yere kaldılar gel.
en az diyen hesabı seni 3 sene vurmuştu.
Çok ayıp, çok. Ben mesela
Şimdi şimdi 42 yaşında mı 45 yaşında mısın?
44.
44 yaşında 9 sene daha koy üstüne ne yapıyor?
Ne yapıyor?
44 9'da 53.
3 yaşında.
53 yaşında çok da geç değil aslında.
Niye geçti oradan? Benim gençliğimin yıpranmış sayfaları. Ben 25 yaşında emekli olsaydı ben o paraları çıtır çıtır yatırsam olamaz mıydı lan?
İyi de devletimize para kalması gerekiyor. Devletimizin açığı varmış.
Allah Allah. Ağza bak ağza.
Açıkları kapatmak için bari bazı ne diyor onlara? Fedakarlık yapmak gerekiyormuş. Bu da Türk vatandaşlara düşüyor.
Gariban vatandaşlara mı düşüyor daha?
İşte herkese bir şekilde şey yapılıyor.
Herkese düşünmüyorlar. Ya herkese düşünmüyorlar. Ha, çek çek. Çek çek. İyi çek, iyi çek. İşinize gelenleri ufak ufak geziyorsunuz. <laughs>
E işimize gelmeyenler ne yapıyoruz?
Ortaya seriyorsunuz. Bakayım. Bakayım.
Neye bakacaksın?
Çekiyor ha.
İyi de şimdi sen kamera çekiyor diye özgür iradeni beyan etmiyorsan bu iş olmaz. Kamera çekse de çekmese de özgür iraden neyse onu savunacaksın.
Değil mi?
Tabii.
Bize özgür irademizi verselerdi erken emekli çıkarlardı. Özgür iradeyi vermiyorlar işte. Çalıştığım boşa gidiyor.
İyi de özgür irade dediğimiz Avrupa'da çok daha geç yaşlarda emekli olunuyor.
Evet. Genç yaşta emekli olacak.
Geç, geç, genç değil.
<laughs> Ben genç oluyorum.
Yani 70 yaşlarında, 80 yaşlarında hala vatandaşlar çalışıyor.
Yok. İyi. Moruk olsa ne işe yarar o para?
Ama çalışıyorlar, devletine hizmet yapıyorlar.
Allah Allah. Ağza bak ağza. Devlet millete hizmet yapar.
Millet devletine hizmet yapacak ki
Ha.
devlete milletine hizmet yapsın.
Olmaz kardeşim.
Yani şimdi sen 50 yaşında emekli olsan ne yapacaksın?
Ne yapacaksın 50 yaşında emekli?
Daha hala çalışabilir konumdasın. Neden emekli oluyorsun?
Nasıl ben çalışır bizim konumda doğru ki ben.
Peki ne var sonuçta?
Sonuçta ben
50 yaş o kadar bir şey bir yaş değil.
çalışan damara gitti. <laughs>
Geç bir yaş değil yani. Daha genç.
Şu elime çıkabilir misin? Sen onu bunu bırak da elime çıkabilir misin?
Tamam, şimdi konumuzu dağıtmayalım.
Erik gel, erik gel.